Columbia Üniversitesi'nde İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü savaşı protesto etmek için öğrencilerin kurduğu çadır kampı, Amerika'nın dört bir yanındaki üniversite kampüslerinde benzer gösterilere yol açtı. George Washington Üniversitesi öğrencileri başkent çevresindeki diğer üniversitelerden öğrencilerle birlikte Perşembe sabahı erken saatlerde hukuk fakültesi önünde Gazze ile dayanışma amacıyla kamp kurdu. Filistin'de Adalet İçin Öğrenci Birliği'nin açıklamasına göre George Mason Üniversitesi, Amerikan Üniversitesi, Maryland Üniversitesi, Harvard Üniversitesi ve Georgetown Üniversitesi bu üniversiteler arasındaydı. V O A Türkçe'nin izlediği gösterilere Filistin yanlısı yüzlerce gösterici, çevre üniversitelerden öğretim üyeleri ve personel katıldı. Amerika'nın birçok üniversitesindeki protestolarda olduğu gibi Washington'daki öğrencilerin de talebi ortaktı. Ancak çoğu güvenlik gerekçeleri nedeniyle kimliklerini paylaşmamayı tercih etti.
Our demands are for Georgetown University to divest from genocide.
Taleplerimiz Georgetown Üniversitesi'nin soykırımdan fonlarını çekmesi ve masum insanların kitlesel olarak öldürülmesini finanse etmeyi durdurması.
Protestocular geçen Ekim ayından bu yana otuz dört binden fazla Filistinlinin ölümüne neden olan şiddete dikkat çekmeyi umuyordu.
These are unfathomable crimes against humanity, unlike anything I've ever seen in my lifetime and unlike anything the rest of the students here have ever seen in our lifetime.
Bunlar insanlığa karşı işlenen akıl almaz suçlar ve benim hayatım boyunca gördüğüm hiçbir şeye benzemiyor. Buradaki diğer öğrencilerin de hayatları boyunca gördüklerine benzemiyor.
It is our moral imperative to be here, to speak out, and to do anything we can to end our university's material ties to genocide.
Burada bulunarak sesimizi duyurmak ve üniversitelerin soykırımla olan maddi bağlarını sona erdirmek için elimizden geleni yapmak bizim vicdani yükümlülüğümüz.
What are your demands? Our, we have multiple demands. So.
Filistin yanlısı gösterilere destek veren Yahudi öğrenciler de vardı. Çadır kampı alanında Filistin bayrağına sarılı bu George Washington Üniversitesi öğrencisi gibi.
I'm a Jewish student myself, but I've been really deeply saddened to see what's been
Yahudi bir öğrenciyim ancak masum Filistinlilere sadece aylardır değil, onlarca yıldır neler yapıldığını görmek beni gerçekten üzüyor. İş öyle bir noktaya geldi ki artık oturup İsrail hükümetinin Filistinlilere yaptıklarına suç ortağı olamayız. Bu masum insanların öldürülmesine yardım eden şirketlere aktif olarak para yatıran bir üniversitemiz var. Ve bu benim ahlaki olarak asla destekleyebileceğim bir şey değil.
Kampüs meydanındaki kamp alanının diğer ucundaysa bazı Yahudi öğrenciler tepkilerini İsrail bayrağı açarak gösterdi. Yahudi öğrenciler artan antisemitizmden endişe duyduklarını söyledi.
Um, I support people's right to protest peacefully, but
İnsanların barışçı protesto hakkını destekliyorum ancak protestoların birçoğunda kullanılan sloganların antisemitik olmadığını söylemek zor. Yahudilere karşı şiddeti savunduğunu düşünüyorum.
Göstericiler İsrail ilişkiler kesilinceye kadar dinlenmek yok, devrim ve nehirden denize özgür Filistin benzeri sloganlar attı. Birçok Filistin yanlısı protestocu bu sloganı bağımsızlık çağrısı olarak görürken, Yahudiler Ürdün Nehri ile Akdeniz arasındaki bölgenin tamamının Filistin'in kontrolünde olması anlamına gelen sloganı İsrail'in ortadan kaldırılmasına yönelik antisemitik bir çağrı olarak değerlendiriyor.
Gösterilerde kampüs polisi ve çevrede başkent polisi vardı. Ancak kampüste tutuklamalar ya da Amerika'da diğer üniversite kampüslerinde tanık olunan ölçüde çatışmalar gözlenmedi. Gece boyunca kamp nöbetlerini sürdüren göstericiler zaman zaman polis varlığından endişe etti. Cuma sabah saatlerinde ise kampın bulunduğu üniversite avlusuna ve binalara giriş çıkış yasaklandı. Ohio Eyalet Üniversitesi'nde ise Perşembe gecesi çatışmalar yaşandı. Polis memurları ateşkes çağrısı yapan göstericileri dağıtmaya çalıştı. Haberlere göre on iki kişi tutuklandı. Los Angeles'ta bulunan Güney Kaliforniya Üniversitesi, Filistin yanlısı protestocuların çarşamba günü polisle çatışmasının ardından artan gerilim nedeniyle kapılarını kapattı ve mezuniyet törenini iptal etti. Kolombiya Üniversitesi'nde de pazartesi gününden itibaren tüm dersler sanal ortama taşındı. Yale Üniversitesi, New York Üniversitesi, Massachusetts Teknoloji Enstitüsü, Michigan Üniversitesi ve Kuzey Carolina Üniversitesi'nden öğrenciler de Kolombiya'daki akranlarıyla dayanışma amacıyla kamplar kurdu. Devam eden protestoların final sınavlarını ve gelecek ay yapılacak diğer mezuniyet törenleri planlarını bozmasından endişe ediliyor.